Dostlar, günaydın. Cümleten selamünaleyküm. Bir daha böyle bir hava, hop kargalar. Bir daha böyle bir havada denk gelmez. Böyle sisli bir güzellik de denk gelmez. Acayip soğuk ya. Şöyle gösterelim. Burası protokol evi. Burası tarihi Meriç Köprüsü. Yine kargalar, karabataklar ve yine ben. Lanet olsun aşkına. Burası da Karaağaç yolu. İlerisi zaten Yunanistan'a varıyor. Şöyle taştan bir yol. Bu da köpeğimiz. Ne yapıyorsun lan Lucky? Yumurtacı. Kulaklar da yemin ederim uzamış soğuktan. Yok ki be. Yanımda bir şey yok yani. Bu sabah getirmedik. He? Ulan gel bakalım. Gel bari biraz sevgi gösterelim. Bir şey yok yemeğe. Ne istiyorsun? Patates. He? Ne istiyorsun? Üşüdün mü? Durma buralarda lan. Arabalar ezecek seni. Hadi gazla. Yürü bakalım. Evet şöyle. Ulan Mobese de beni mi çekiyor? Ne yapıyor? Sana da selam. Neyse biz manzaraya devam edelim. Burası Emirgan Çay Bahçesi. Şöyle müthiş bir görüntü var ya. Hafif sis çökmüş. Bu da bugün kullanacağımız silikon. Ulan bıktım artık zaten malzeme değiştirmekten. Onu kullanıyorum yok, bunu kullanıyorum yok. Sabahtan beri oraya git, buraya git. Hiçbir şey yok. Zaten benden başka manyak da yok. Hala şey kenarlarındaki, nehrin kenarlarındaki o kıralar duruyor. Resmen buz yağmış. Şuradan gözüküyor beyazlık. Şey geceden kalma don zaten. Üfleyince hala ağzımdan şey çıkıyor, duman çıkıyor ya. O kadar soğuk. Hop kargalar. Nasıl olsa benden başka kimse yok. Ulan deli gibi bağırabilirim yani. Başka, aa burada daha müthiş ya. Nereye gitti lan? İki tane karga vardı, onlar da gitti.
Neyse, ben başlayayım bir yerden. Evet, bu bugünkü dandik dandik silikonumuz. Hannibal mı, Cannibal mı bir şey işte ya. Şeyini bilmiyorum. Bu da bizim her zaman kullandığımız LRF takımı. Okuma, okumaya okuma. İp de okuma, makine de okuma. Neyse, size ay kargalar. Size iyi seyirler, eyvallah. Bana da rastgele.